Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars'tan hepinize merhabalar. Akşam hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda evet, başlıktan anlayacağınız üzere hem çok efsane güzel tatlış bir kostüm resmen bedavaya alacağız. Hem de Mega Kumbara'nın açılımını sizlere göstereceğim. Ve onun üstüne bir de birkaç maç atacağız bu alacağımız kostümle. Şimdi bunları çok uzatmadan sırayla yapacağım ama ilk önce şunu söyleyeyim. Ya ben bu kostümü aldım. Kaydını da aldım. Ama öncesinde aldım, o yüzden bu kaydı birazcık geçmişten izleyeceksiniz. Çok geçmiş değil yani, bir gün öncesinden ve Mega Kumbara da öyle aynı zamanda. Tabi bunlar birkaç gün önce oldu ama ben yeni şey yapıyorum. Biraz karışık olduğu gibi ama çok uzatmayacağım. İlk önce sizlere şunu söyleyeyim. İlk bir Mega Kumbara'nın açılımını izleyeceksiniz. Sonrasında kostümü alacağım. O hangi kostümü aldığımı. İkisini böyle birleştirip sizlere şimdi koyacağım. Onu izledikten sonra aldığım kostümle de maç yapacağız. Şimdi çok uzatmadan sizler o Mega Kumbara açılımını ve o kostümü aldığım yeri izleyin. Sonrasında videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar, ayda bir gelen ve dünyanın en boş şeyi olan Mega Kumbara'yı bitirdik. Gerçekten bu dediklerime yani bence nesnel bu dediklerim. Ya harbiden ayda bir geliyor, hatta ayda bir mi geliyor onu bile bilmiyorum ama dünyanın en boş şeyi olabilir yani. Bence her hafta gelmesi gerek çünkü aşırı boş ödülleri var ya. 20 tane star hediyesi ne demek? Dünyanın en boş ödülü olabilir, yemin ederim ya. Bak ben bilerek böyle dediğim için bunları veriyorum, bilmiyorum. Bu videoda bir tane efsane bıraktım, gizemli versin bu star hediyelerinden. Ben bir daha video atmam. Bak o derece emin konuşuyorum. Tamam, şimdi çok biraz emin konuştum ama görürsünüz yani, atmıyor atmıyor. Bu nasıl bir star hediyesi ben bilmiyorum ki. İzleyin. Ah, bir bari destansı at lütfen bak. Bir destansı çok görme be. Bir destansı at hadi. Ya gizemli efsane ha. Bak gizemli efsanevi geçtim. Bari 200 altın bir şey ver. Ver hadi. Yok harbiden gördünüz. Dünyanın en boş şeyi olabilir. Ben söylüyorum. Çok boş yani, bunlar değdi mi? Neyse arkadaşlar, şimdi o güzel kostümümüzü alalım. Ama önce şunları toplayalım. O dediğim güzel kostüm zaten çoğunuz anlamışsınızdır. Şöyle şuradan şunları da alalım. Bir arkadaşım da davet edeyim. Onunla birkaç işim var. Evet şöyle dükkan bir gün kendine gelirse tamam. Şöyle gördüğünüz gibi alacağımız kostüm. Tabi göremiyoruz. Bir saniye bir saniye bir saniye. Evet, El Brown. El Brown'u alacağız. Şöyle şu altını alalım. Çünkü kendisi gerçekten mükemmel bir kostüm. Şöyle alalım. Ve geliyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, izlediniz. O mükemmel kostümümüz El Brown'u şöyle alalım. Pardon, burayı görmediğiniz sayın. Şöyle nerede benim El Primo? El Primo'yu da 1000 kupa yapacağım ve şansa da güzel bir map geldi. Pardon, tek hesaplaşma. Bu arada bu Johnny Max kostümü de gelmiş. Diyorum acaba bunu da alsam bilmiyorum. Bu da sonuçta %75 yani bedavaya gelmiş bu da. Bilmiyorum, belki alabilirim. Sizler de bu arada hala bir like atmadıysanız ve abone olmadıysanız like atarsanız olursanız gerçekten çok sevinirim.
Harbiden bir 100 abone olalım ya artık. Olalım ya, bir destek verin. Şöyle girdik maça. Kostüm evet bot attı. Niye bot attı bilmiyorum ama şöyle atış efektlerini göstereyim. Zaten çoğunuz biliyorsundur. Biliyorsundur aynen. Çoğunuz biliyorsundur. Çok güzel bir sesi var. Vık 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 diye bir ses çıkıyor. Zaten kostüm mükemmel. Ona diyecek bir şey yok. Şöyle seni keselim. Böyle atarken de yandan su sesleri, yani su efekti çıkıyor. Ve en sevdiğim emoji de bu zaten El Primo'nun. Çok güzel bir emoji. Şöyle şunu da alalım. Çok güzel. Harbiden bu kostüm mükemmel. Ben de normalde şu kral nasıl kırmızı bir kostüm var. İsmini unuttum da. Bu maçtan sonra gösteririm, onu kullanıyordum. Ama bu kostümü artık kullanırım çünkü çok güzel bir kostüm bu. Şöyle şunları da alalım. Güzel. Bu maç bot attı diye öyle çok da bir şey yok ama burada Lou var sanırım. Penny. Aha, birbirlerini öldürdüler. Ya yüklere gitmeyeceğim zaten bot. O yüzden yüklere gerek yok. Bir ulti gösterseydim güzel olurdu. Harbiden kostüm çok güzel ya. Jackie gel buraya. Kaçma gel. Evet şimdi bakın ultisi böyle. Aa diye bağırıyor. Çok güzel harbiden. Oha Jackie beni öldürseydin. Bir de bir kaçıyor var ya. Lan gelsene. Bu botlar var ya, yemin ederim. Bekle. Gel. Lan beni alacak. Kaçma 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 kaçma. Öl artık. Çok güzel. Güzel bir şekilde kestik. Don't tell mom. Garip ismi var. Şöyle bir maç daha tam bu maç bot maçıydı. O yüzden bu sayılmaz. Şöyle hemen yeni bir maça geçelim, geliyorum. Evet, asıl dananın kuyruğunun kopacağı maç bu maç. Başladık. Aa, ben kostümü göstermeyi unuttum. Ya ben bunları harbiden hep unutuyorum arkadaşlar. Göstermiyorum göstermiyorum. Lily o yük benim yalnız. Sen o yükü alamazsın. Abi pisliğe bak, bile gelip benim yüküme de konacak galiba. Bu yük de benim dostum, hayır. Bay bay. Gel bakalım. Ultini alsan kaç yazar. Crow darla şunu. Crow yalnız sen ne yapıyorsun? Bunlar bir garip oyuncular. Hey Lily, sana bana ulti mi atacaksın? Şu Spike kostümü de çok güzel arkadaşlar. Çok hoş bir kostüm. Ben şöyle bir kaçayım. Bundan hop, Allah belanı vermeye kaç. Lily birazcık mal sanırım. Bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor ben de bilmiyorum. Hadi Spike vur artık. Bak Lily'nin kaçmasına izin vermeyin. Tamam. En azından aksesuarını kullandı. Sanırım Allah. Hop. Öldün Lily, öldün. Yalnız biz de ölüyorduk. Spike umarım ultini kullanmazsın. Tamam. Salaklık yaptı. Yani kullanabileceğin kötü ultiyi kullandı ve şimdi bittin sen. Güzel. O ne lan? Oha cana bak. Güzel. Bu yüklere de çöktük. Hatta Spike sana da çökeyim mi?
Hop. Tamam, bu da öldü. Güzel. Ben El Primo'yu bir ne ya 1000 kupa yaparım. Bir kam desem 1000 kupam desem dedim, şaşırdım. Ben El Primo'yu 1000 kupa yaparım arkadaşlar. Tabi videosu gelmez artık eskisi gibi, 1000 kupa yapmak daha kolay olduğu için. Ya gel ya. Heh. He. Nereye kadar kaçacaksın? Yalnız adam alıyor bizi. Kaç. Tamam, güzel. Bizi alamaz da yani nereye kadar böyle devam edecek? Hop fake. İstediği kadar vursun arkadaşlar. Biz ölmeyiz ki. Bizi böyle öldüremez yani. İmkanı yok. Sıfır yüküm var. Sen bu vuruşlar bana sadece ulti kastırır. Ben burada beklerim yani, ne yapacağım? Heh. E Hiperin doldu, ne olur? Hiperin dolsa kaç yazar? Yalnız adama vuramıyoruz ki. Ölsene. Oh be, bir an alıyordu arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Oh, derin nefesler verdim aldım. Yani zaten bir önceki kayıtları birlikte onları birleştirirsem şey olur. Aynen arkadaşlar. Güzel iki maç da attık. Zaten bir tanesi bottan, kostümü göstereyim. Ben bunu kullanıyordum. Ama artık bunu kullanırız. Bu kostüm daha güzel. Videomuz buraya kadardı. Beğenirseniz like abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.